Alo. Aşkım. Aşkım ne zaman gelip alacağım? Bıraktın beni sabah geleceğim dedin. Gelmedi. Gelmiyorsun ya. E, günüm var yarın. Güne gideceğim ya. Burada semaverin başında bekliyorum işte. Çay içiyorum az az. Oturuyorum, oturuyorum. He, oturuyorum. Ya yardım edilecek bir şey yok dediler bana. Ben de oturuyorum. He, günüm var yarın ya. Bir, yani al.
Abla, neye yardım etmeyen hiç?
Şimdi konuşuyorum. Bekle.
Eşinle konuşuyan da.
Tamam ben seni ararım. Sen erken gel.
Enişte bu neye hiç yardım etmez?
Erken gel hadi bay. Ya niye se niye sesini çıkartıyorsun ki?
Sizin orada da mı?
Ben telefonda konuştum duyuyorsun.
Abla, buraya hep bana mı kalacak? Sen niye hiç yardım etmeyen?
Canım ben bak bak bek bekarken de sevmezdim bunları hatırlıyorsun.
Ama mal bölüşürken önden gidiyorsun. He? İyi de mal bölüşürken önden gidiyorsun ama niye her meziyeti ben çekiyorum?
Canım herkesin hakkı var burada.
He?
Herkesin hakkı var.
Hayret bir şeye odunu Şaziye kes. Şeyi, onu Şaziye, bunu Şaziye. Siz niye hiç iş yapmıyorsunuz abla?
Ya iyi ki bir iş yapıyorsun ha. Hep böylesin, hep böylesin.
Allah Allah ya. Her yük ama niye benim sırtımda?
Yap.
Ayıp emme ya. Ben de insanım ya. Oturun oraya semaverin başına. Bana çay da koyuvermeyen hiç.
Ya oturmuyorsun ki.
Bana bir çay koy olsun.
Tamam koyarım şimdi.
Allah Allah. Bak benim benim ağrıdı.
Tamam tamam bir dakika. Bak şimdi şey WhatsApp grubuna ses kaydı atacağım.
Anam bakıyor.
Lütfen arkadan ses çıkartma.
Hı. Anam bakıyor, görüyor musun?
Evet evet yarın bizdesiniz. Biz de toplanacağız.
Ya yarın oduna gideceğiz ya. Odun götüreceğiz ya.
Allah aşkına Allah aşkına gel.
Vallahi annem duymaya deyiversin seni anlama. Vallahi deyiversin anam.
Tamam bir, bir sesini çıkartma ya artık ya.
Çıkarma sesimi. Gel ana gel. Gel Allah aşkına gel. Otursun şuraya deyiversin seni. Seni şikayet edecek.
Söyle be ne dersen de. Ben ezelden beri böyleyim.
Görürsün sen.
Çalışmıyorum.
Ana gel ana, ana gel.
Çalışmıyorum, çalışmayacağım.
Gel. Gel hele gel.
Beni seviyor ki annem. Duy- duymasa da beni nasıl böyle yapıyor.
Her işi Şaziye yapıyor.
Orada gururlanalım.
En kötü yerlerde Şaziye kalıyor.
Ay beni yak beni yakacak vallahi burası.
Şaziye'ye kalıyor. O ne, nasıl oluyor bu iş? Ha yakarsın şunu, odun atıvermemişsin. Bir odun atıver insan şuna.
Yarın ben günde acaba semaver mi yaksam balkonda?
Yok kazan yak.
Senin de şey
Çayını iç.
Gel hele otur şuraya bir şey deyiversin gel.
istediğini söyleyebilirsin.
Böyle girdim artık.
Buna bir şey lazım değilmiş. Hak falan isteme ya. Koca tarafından yeter bana de ya. Tamam mı?
Öyle bir şey demedim ben.
Öyle bir şey dedin.
Demedim.
Bir şey lazım değilmiş buna. Otur gel. Çay koy anama. Çay olsun koy ver.
İçmeyecek, içmeyecek, o içmez.
Ya içer belki karı.
Ay sen var ya hep böyle yaranmaya çalışan tipler var ya, hep olsun yani.
Ne yaranmaya çalışıyormuş? Ha ha belli kimin yaranmaya çalıştığı.
Canım çok güzel.
Ne oluyor ya arkadaş?
Bir şey lazım değilmiş. Yarın gideceğimiş, gelmeyeceğimiş. Bir şey desene.
İyi.
Beni seviyor mu?
Ya.
Beni seviyor mu? Seviyor mu?
Sıvazla sıvazla ha sıvazla. Sıvazla.
Hı, Sivas'da.
Nasıl seviyor? Nasıl vuruyor?
Zaten hep beğen oluyor işte.
Hı.
Aha, gurbetteki her zaman önde geliyor.
Yapacak bir şey yok.
Ya. Her zaman önde geliyor gurbetteki.
Kıskanma.
Para alayan bu.
Ne zaman?
Para alayan değil mi?
Nereden alacağım para?
Ne kadar?
Saat dört oldu. Hadi artık şunları bitir de eve gidelim artık ya.
Ya ne evi daha bir sürü.
Aylık mı alıyor?
Ha ha. Aylık nasıl alayım? Gelin her gün koyda olan adam aylık mı alıyor? Bu alıyor aylığı.
Ne kadar? Ne kadar aylık alıyor?
Buna sor buna. Nasıl kandırdıysam.
Ay var ya.
Ben nereden? Sen mi girdin kafasına? Ben aylık mı alıyorum?
Bak bana çemkirip durma bak artık yeter artık.
Abla bak saygım var yeter aylık. Ha, o cebine gittin hala aynısın.
Ay ajda, ajdalar, ajdalarım çizilecek diye korkuyorum burada.
Hı. Neyle aldın harcaları?
Böyle böyle düşmanlarıma ne yapıyorum biliyor musun?
Hı.
Hoş diyorum.
Hı, iyi abla iyi yap.
Hoş diyorum. Bak nasıl gülüyor annem, hoşuna gidiyor.
Yap. Hoşuna giriyor işte. Karıyı kandırdınız beyne.
Hmm.
İşte ne olacak? Altta kalan biz olduk.
Hmm.
Ha, koyda kalan da altta kalan da biz olduk.
Ya Allah Allah.
Ya yani işte. Her işiniz beyne. Galyan hep her işiniz. Alyan galyan.
Allah Şaziye buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Terbiyesizler. Ha, enidir zaten.
Hı hı.
Sınırlara gitmiyor musun?
Ben giderim.
Gittik gittik.
Şaziye gider sığırları. Ne gerek var ana?
Nuriye mi git?
Ha.
Ha.
Gider.
<laughs>
Ben giderim sığırları. Telaş etme siz. Her işi ben yaparım.
Ben korkuyorum hayatım, o yüzden
Sınırlara
Ha, korkarsın sen.
gitmiyorum.
dama koy, dama.
İşine gelmez. Hı. Niye o zaman yukarıdaki tarlayı istedin ben oraya bir şey yaparım dedin?
Hele bak. Ben, ben onlar soğukta
E, yapacağım hayatım.
Ha, karanlıkta korkmuyor musun bunlardan?
Ben oraya bungalov koyacağım.
sınırlara dama koy.
Ha, bungalov koyarsın abla sen.
Hı.
Senden her şey beklerim.
Bungalov.
Şeytan ablam.
Bungalov. Hı.
Ha zaten de Allah. Ablan öyle bir şeytan ki.
Nereden diyorlarmış? Ay onlar fesat fesat.
Koydu. Hı, belli.
Fesat onlar fesat.
Hı, belli abla.
Beni bak beni böyle çıldırtma beni. Geliyorlar yine.
İyi abla, ha, ne çıldırtacağım seni ya.
Geliyorlar yine. Heh.
Ablam. Abla demeye bin şahit lazım.
Anne çay içecek mi? Çay.
İçer gözetle.
Ha, gitmedi.
Tamam.
Benim alet.
Hı hı.
Hı. Anamı da kandırıyor Allah eniştemine. Eniştemde bir boka yaradığı yok zaten. Hı.
Ya boş boş konuşma.
Çalışmaz etmez. Hı hı.
Hele bir bak bak.
Ben arayayım yine bir.
Ta nereden nereye?
Ara.
De, şurayı ev yapacağım diye böldü Cahan.
Kaç dakika?
Naim.
Ne oldu?
Ev, Hı.
Gayrı
Ev yapacağımış. Ev yapacağımış bunlara ev ev.
yap yap.
Ha yap.
Yani gayrı o
Yapsın diye ya.
Yapacağım zaten.
evin evden çıkmaz.
İyi abla yap. Ben zaten çekip gideceğim artık.
Ay bir dakika. Bak bir dakika. Nereye gidiyorsun? Bir dakika dur, arkadaşlarım mesaj
Göreceksiniz siz.
Yapın oğlum her yeri.
atmış. Bir şey sorabilir miyim yazmış.
Hele bak.
Allah Allah.
Sorsunlar.
Sorsunlar bakalım.
Elinden de telefon. Bir gel iki odun atıver bak onlar ne olacak yani.
Hayatım kıymık giriyor.
Kışın. Abla kışın gelen sen de yakıyorsun.
Kıymık giriyor hayatım.
Ha girer kıymık.
Kıymık kıymık.
Ha çıkarırsın ne olacak eldiven gel.
Ay ben öyle şeyler giyemem ellerime. Ellerim acıyor.
Ha öyle zaten. En iyisini siz biliyorsunuz zaten.
Şu ormanı ay story çekeceğim şurada.
Çek story. Story ne ya?
Instagram'da story.
Ya abla ne bok yaparsan yap. Beni rahat bırak da. Gelip koydu da yani bir iş yapayım diye de gözükme yani bunlarda.
Canım ben arada köy havası almaya geliyorum.
Ah havanı alıyorsun zaten anca sen.
Hava alıyorum.